Bak. yirmi beş milyon lira bak. Vallahi kilo biberi de kasanın içine koyuyorlar ha. Para tutuyor. Vaziyette beş kilo salatalık var. Kilo yirmi beş milyon.
Normalde döviz kuru düştüğü zaman mazotun da düşmesi lazım. Altın gramı bir milyarken mazot on bir liraydı. Şimdi gramı düşmüş yedi yüz seksen liraya. Hala mazot yanlış olmazsa bugün de altı yüz yedi yüz üstüne gidecek. Şimdi bu dolarla gelmiyor. Bu sebze meyve dolar geliyor. Şimdi bu hepsi mazot bunu etkiliyor. Geçenlerde Antalya arabayı gönderiyorduk beş bin T L, yani beş, beş milyara arabayı gönderiyor gidiş geliş. Şu an on yedi milyara arabayı bulamıyoruz. Bu elma bize bu dün sabah gelmiş araba Antalya'dan on yedi milyara. Normalde o araba dört milyara geliyordu. Şimdi elmanın, maydanozun tanesi şu an üç lira ya. Saysam yedi, yedi tane içindedir. Bu bir ay önce bu maydanoz yüz elli kuruştu. üç tanesini müşteriye veriyorduk beş yüz. üç tanesi beş yüz, tanesi yüz elli lira. Mazotun yükselmesiyle sebze meyve yükseliyor. Yoksa doların yükselmişse sebze meyve hiç yükselmez.
Pazarı görüyorsun, e, iş yok, güç yok. Fiyatlar pahalı abicim, fiyatlar pahalı. Nar beş liradan başlıyor on iki liraya kadar. E, domates yirmi yirmi beş liraya kadar domates başlıyor. En en ufak maydanoz tanesi üç lira abi. Ya gerçekten milletin alım gücü yok abi ya. İnanır mısın, millet bazen geliyor, pazara gidiyor, dolaşıyor, dolaşıyor, bir saat dolaşıyor, eli boş olarak geri dönüyor evine ve bu da bizi çok üzüyor yani. Fiyatlar e, mazottan dolayı yüksek. Abi mazot bugün yaklaşık on beş on altı milyon lira abi.
Soruyorum on milyon diyor, on milyon. Allahu Ekber. on milyon diyor.
Pahalı mı acaba?
Çok pahalı, çok. Bilmiyoruz biz ne yiyeceğiz, ne alacağız bilmiyoruz. Her şey pahalı, pahalı. Her şey pahalı. Yok.
Bir şey, bir şey alamadın mı?
Yok, bir şey alamadım. Bir, bir tek şey aldım, tanesi dört milyon.
Ne aldın?
Bırak silk.
Pazı yaprağı.
Ha.
Her gün zam zam. Her gün ne zaman hale gitsen iki üç bin milyon üstüne geliyor mal. E nasıl, nasıl millet alacak?
Biber.
Biberler de yirmi lira toptan. Salatalık yirmi lira toptan. E, insan nasıl alabilir abi? Gücü, milletin gücü yok ki. Salatalık yirmi beş lira baba. Şu anda vatandaş geliyor abi, bakıyor gidiyor, cebinde para yok.
Vatandaş ne diyor size?
Vatandaş ne yapacak abi? Geliyor bakıyor, soruyor abi bu kadar da gidiyor. Para yok abi kimsede. Maspanak sekiz lira toptan, yedi buçuk yedi lira toptan, altı lira toptan. E millet nasıl alacak abi? Karnabahar on iki lira toptan. Her şey bağlı abi. Ucuz bir şey kalmamış.
Patlıcan getirmemiş.
Patlıcan, patlıcan yirmi beş lira toptandır abi, nasıl getireceğiz? Yok abi, patlıcanı satamıyoruz ki. Vallahi biber de hafta, bir haftanın biberi de hiç kimse alamıyor ki. Geliyor üç tane alıyor gidiyor, üç tane de beş lira tutuyor. Bir marul olmuş on lira bir marul. Bir kıvırcık olmuş on lira. Bu pazı yaprağı olmuş kilosu on lira. E millet nasıl alacak abi? Geliyor soruyor gidiyor koş. Pırasa en ucuz pırasa pırasa da oldu sekiz lira.
Kabak on beş milyon. Bir domates, yirmi, çeri domates yirmi beş milyon. Yani böyle bir şey var mı bu dünyada ya? Artık yeter yani. Mazot litresi gitti on altı milyona, on beş milyona. Adam alamıyor, onu da eve nereye götürecek? Bir marul demet, bak bir maydanoz demeti üç lira. Demet demet. Yazık günahtır ya. Nereye kadar daha? Fakir mi? Ben kabak, alma, kabak almaya geldim. Normalde beş lira olması gerekirken ben on beş liraya aldım. E bu çok çok pahalıdır. Her şey yani haddi hesabından çıktı kardeş. Ne yapacağız artık?
Başka bir şey alamadınız mı?
Başka, başka kimle bir şey alamaz, alamazsın ki. Domatesin kilosu yirmi beş lira, çeri domates orada. Patlıcan otuz beş lira, biber yirmi beş lira. E kardeşim kim alabilir? El fiyatından geçiyor. E bir kilo domates alsan, bir kilo patlıcan alsan, bir kilo biber, bir kilo etin parasını geçiyor kardeşim.
Çok pahalı. Özellikle zebzeler çok pahalı. Meyve normaldir. Meyve portakal üç buçuk. Zebze alınmıyor. Zebze en ucuzu yirmi beş lira. Salata yirmi beş, biber otuz otuz beş diyorlar. Yani ne yapalım şimdi?
Hiçbir şey alamadınız.
Az, şu anda bir şey alamadım. Fiyatlar pahalı. iki yüz lira ne, ne alacaksın ki? Bir lahana olmuş kırk elli milyon. Allah yardım etsin millet.